Merhaba arkadaşlar, bir deneyle daha karşınızdayız. Bugün sizlerle aslında yangın söndürücülerin mantığını çözmeye çalışacağız. Öncelikle malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Elimde bir miktar karbonatım var. Karbonat, evde kabartma tozunu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Kabartma tozu arkadaşlar, karbonat sodyum bikarbonattır formülü ve bazik bir maddedir. Bir de sirke var. Sirkenin formülü CH3COOH'tır, yani asetik asit. Sirke adından anlaşılacağı gibi asidik bir maddedir. Asitlerle bazlar tepkimeye girdiği zaman su ve tuz oluştuğunu biliyoruz. Bu deneyde bir de bize bir gaz açığa çıkacak. Bakalım neler gözlemliyoruz. Öncelikle bu bardağıma karbonatımı alayım. Ve üzerine sirkemizi döküyoruz. Burada kabarcıklar gözlemleyeceğiz. Bu kabarcıklar asit ve bazın tepkimeye girdiğini gösteriyor. Çakmağımı yakalım bir mumlarımı. Şimdi burada bunu mumlara yaklaştırdığım zaman ne gözlemliyoruz? Bakalım bir. Mumu söndürüyor. Aslında buradaki sıvıyla mumun hiçbir teması yok. Burada söndürdüğünü gözlemliyoruz. Burada açığa çıkan gaz aslında burada yangın söndürücü görevini görüyor ve mumlarımı söndürmüş oluyor. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Asetik asitle sodyum bikarbonatı tepkimeye sokarak hangi gaz açığa çıkıyor videonun altına yazmanızı istiyorum.